Fırında çatlamayan, her diliminde ferahlığı hissettiren o efsanevi çilekli cheesecake sırrını bugün sizinle paylaşıyoruz. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Çileklerin en taze, en mis kokulu olduğu bu mevsimde mutfağımızdan bahar esintileri eksik olmasın istedik ve karşınızdayız. Bugün sizlere fırında ne çatlama yapan, ne de kenarları yanan garantili bir çilekli cheesecake tarifi sunacağım. Bu tarifin püf noktalarıyla adeta bir pastane şefi gibi hissedeceksiniz. İlk adımımız 24 santimlik kelepçeli kalıbımızın hazırlığı. Kenarlarını tereyağı ile yağladıktan sonra kestiğimiz yağlı fırın kağıdını iç duvara yapıştırıyoruz. Bu cheesecake'inizin kenarlarının bembeyaz ve pürüzsüz kalmasını sağlayacak. Sonra iki kat alüminyum folyo ile kalıbımızı dıştan sarıyoruz. Bu yöntem fırının sıcaklığını dıştan da dengede tutar ve pişirme kalitesini artırır. Kalıbımız hazır, şimdi sıra tabanında. Tabanı için 2 paket eti burçak bisküviyi robottan un ufak olana kadar geçiriyoruz. Burçak bisküviler, lifli yapılarıyla hem doyuruculuğu artırır hem de tabana hoş bir lezzet katar. Dilerseniz, bu aşamada yarım çay bardağı dövülmüş ceviz içi de ekleyerek hem besin değerini hem de lezzet derinliğini artırabilirsiniz. Üzerine eritilmiş 100 gram tereyağını ekleyip güzelce karıştırın ve tereyağını bisküvilere tamamen yedirin. Bu karışımı kalıbın tabanına eşit şekilde yayın ve kaşığın tersiyle bastırarak sıkı, homojen bir zemin oluşturun. Tabanımızı buzdolabına kaldırıp, kremayı hazırlayana kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Şimdi gelelim cheesecake'imizin kalbi olan kremasına. Geniş bir karıştırma kabına 2,5 su bardağı süzme yoğurdu alıp mikserle 3 ila 4 dakika çırpıyoruz. Süzme yoğurt kremaya hem kıvam hem de hafif ekşilik katarken, kalsiyum içeriğiyle de kemik sağlığımızı destekler. Ardından 200 gram labne peynirini ekleyip sadece karışana kadar kısa bir süre çırpıyoruz. Çok uzun çırpmak, kremanın ağırlaşmasına neden olabilir. Üzerine bir su bardağı toz şekeri ilave edip çırpmaya devam edin. Kuru malzemeler için 2 çorba kaşığı tepeleme un ve 1 çorba kaşığı nişastayı eleyerek kremamıza katıyoruz. Nişasta kremanın yoğunluğunu artırırken fırındaki çatlamaları önleyen kritik bir rol oynar. Kısa bir süre daha çırptıktan sonra toplamda 3 adet yumurtayı mikseriniz çalışır vaziyetteyken teker teker ilave edin ve her yumurtadan sonra kısa süre çırpın. Bu yöntem kremanın hava almasını ve homojenleşmesini sağlar. Son olarak 2 çorba kaşığı taze sıkılmış limon suyu ve 1 adet rendelenmiş limon kabuğunu ekleyip son kez karıştırıyoruz. Limonun asidik yapısı, tatlılığı dengeler ve cheesecake'e ferahlatıcı bir aroma katar. Hazırladığımız kremayı buzdolabından aldığımız bisküvi tabanının üzerine dökün.
İçindeki hava kabarcıklarını çıkarmak için kalıbı 1 ila 2 kez tezgaha vurun. Ve şimdi en kritik adımlardan biri. Pişirme. Önceden 160 dereceye ısıtılmış fırının tabanına ısıya dayanıklı kaplarda su koyarak yerleştirin. Bu, bir su banyosu görevi görerek fırın içinde nemli bir ortam oluşturur ve cheesecake'inizin çatlamasını engeller. Yaklaşık 1 saat kadar pişirmeye bırakın. 1 saatin sonunda kalıbı hafifçe sallayın. Kenarları sabit, ortası hafifçe sallanıyorsa pişmiş demektir. Fırından hemen çıkarmayın. Fırın kapağını aralıklı bırakarak içinde ılımasını sağlayın. Ani ısı değişimi çatlamalara yol açabilir. Tamamen soğuduktan sonra fırından çıkarıp oda sıcaklığında bekletiyoruz. Cheesecake'imiz dinlenirken o muhteşem çilek sosunu hazırlayalım. Bir tencereye yarım kilo doğranmış taze çileği, bir çay bardağı toz şekeri, bir çay bardağı suyu ve bir çorba kaşığı nişastayı ekleyin. Hepsini blenderdan geçirerek pürüzsüz bir püre haline getirin. Tencerenin altını açın ve karıştırarak kaynamaya bırakın. 1 ila 2 taşım kaynayıp göz göz olunca ocaktan alın. Bu sos hem rengiyle hem de tadıyla cheesecake'i taçlandıracak. Hazırladığınız sıcak çilek sosunu soğumuş cheesecake'in üzerine hiç bekletmeden dökün ve bir spatula yardımıyla eşit şekilde yayın. Oda sıcaklığında biraz ılındıktan sonra buzdolabına kaldırarak en az 2 ila 3 saat, tercihen bir gece dinlendirin. Bu dinlenme süresi, lezzetlerin oturması ve kıvamın mükemmelleşmesi için çok önemlidir. Cheesecake'imiz tamamen dinlendikten sonra, kenarındaki yağlı kağıdı dikkatlice çıkarıp, dilimleyerek servis edebilirsiniz. İşte o kusursuz, çatlamayan, bembeyaz kenarlı, pürüzsüz kremalı ve parlak soslu çilekli cheesecake'iniz hazır. Bu tarif, lezzet açısından harika olsa da, içerdiği şeker ve doymuş yağ miktarı nedeniyle bazı grupların dikkatli tüketmesini gerektirir. Özellikle diyabet hastaları ve insülin direnci olanlar, porsiyon kontrolüne özen göstermeli veya şeker oranını doktorlarına danışarak ayarlamalıdır. Gluten intoleransı veya çölyak hastalığı olanlar için, tabanda glutensiz bisküvi alternatiflerini değerlendirmek önemli. Süt ürünlerine karşı hassasiyeti olanlar veya laktoz intoleransı olanlar için laktozsuz yoğurt ve labne alternatifleri düşünülebilir. Hamileler herhangi bir diyet değişikliği için mutlaka doktorlarına danışmalıdır. Çocukların ise kontrollü tüketmesi önerilir. Unutmayın, dengeli beslenme her zaman önceliğimizdir. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, hayatınızdan sağlık eksik olmasın. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.